Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırın kullanmadan, kalıp kullanmadan on dakikada kolaylıkla hazırlayabileceğiniz en pratik yaş pasta tarifi vereceğim. Şimdi yapılışına geçelim. İlk önce kremamızı hazırlayalım. Krema için sadece krem şanti kullandım. Bunun için bir su bardağı soğuk süte iki paket krem şanti koyalım. bir çay kaşığı kırmızı gıda boyası koyup çırpalım. Ben kalp pasta hazırlayacağım için kalp rengine en yakın rengi verebilmek için kırmızı gıda boyası kullandım. Siz isterseniz kullanmayabilirsiniz. Krem şantimiz hazır. Kekimizi hazır kek olarak kullandım. Kalp şeklini verebilmek için A dört kağıdını ortadan katlayıp kalp şeklinde kenarlarını keselim. Daha sonra kekimizin üstüne koyup kalp şeklini verelim. Kekimizin daha yumuşak olması için yarım su bardağı soğuk sütün bir kısmı ile kekimizi ıslatalım. Üzerine hazırladığımız kremamızdan sürelim. Ve arasına damla çikolata koydum. İsterseniz muz da koyabilirsiniz. Üstüne kekimizi koyalım. Kalan sütümüz ile ıslatalım. Kremayı kenarlarına ve kekimizin her tarafına sürelim. iki paket çikolatayı bıçak ile parçaladım. Bir paketi ile pastanın kenarlarını süsleyelim.
Damla çikolata ile de olabilir. Üzerine kalan kremamızı sıkma torbasına alalım ve bu şekilde süsleyebiliriz. Kalan çikolatayı da üzerine koyalım. Pastamızı üç dört saat buzdolabında dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Herkesin hazır sandığı, kimsenin sizin yaptığınıza inanmayacakları kalp pastamız servise hazır. Özel günlerde, doğum günlerinde sevdiklerinizle tüketebileceğiniz harika bir yaş pasta. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp bildirimleri açmayı, kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.